Bugün bir başka konudan daha bahsedeceğiz bu arada. Her gün bahsettiğimiz için artık muhtemelen izleyicilerimiz de alışmışlardır. Dünyamızın en güncel konularından bir tanesi Ukrayna-Rusya savaşı sonrası oluşan durumlar. Yani bütün Avrupa, hatta bütün dünya neredeyse bununla ilgileniyor biliyorsun. Ve önemli bir gelişme yaşandı bu konuda. Şaşırtıcı da bir gelişme yaşandı aslında. Şöyle ki Avrupa Birliği 210 milyar euroluk Rus varlıklarını kalıcı olarak dondurma kararı aldı. Bu büyük bir olay.
Evet, bu yani en başta aslına bakarsan işte bir 100 milyar eurodan bahsediliyordu. 100 milyar euroluk bir Rus varlığını donduracaklarını, yani Rusya'nın geri adım atıncaya kadar bu paraları, bu varlıkları kullanamayacağını aslında bir çeşit yaptırım gibi bir şeydi aslına bakarsan.
Hı hı.
Oradaki işte Rusya'daki birçok iş adamına da bu iş insanına da yapılmıştı. İşte hem uçuş yasakları hem mal varlıklarını dondurma, Avrupa'daki mal varlıklarını dondurma. Aslına bakarsan Rusya'ya bir gözdağı vermekti. İşte bu savaşı ilerletme, yoksa Evet.
Evet. Ekonomik anlamda seni zorlarız, sosyal anlamda zorlarız.
Fakat Rusya tabii hiç geri adım atmadı.
Evet.
Devam etti yoluna. Nasıl oldu peki? Nasıl bir karar bu? Şimdi ne olacak tam olarak?
Şimdi şöyle Avrupa
Bayağı çöktüler mi yani Rusların mal varlığına?
Yani evet, aslında en azından belli bir kısmına çöktüler diyebiliriz. Dondurulmuş 210 milyar euroluk Rusya'nın Merkez Bankası'na ait varlıklar Avrupa Birliği'ndeydi. Ve Avrupa Birliği yeni aldığı kararla dedi ki kalıcı olarak ben bu varlıkları immobilize ediyorum. Yani artık süresiz olarak ben bunları donduruyorum. Bu arada bunu da yeni verilmiş bir karar, yani Avrupa Birliği böyle karar verdi, böyle uyguladı gibi değerlendirmemek gerekiyor. Bu Avrupa Birliği'nin 122. maddesi kullanılarak alınan bir karar aslında. 122.
Neymiş o?
madde hemen bahsedelim. Şöyle bir maddesi var Avrupa Birliği'nin. Kontrolü dışındaki olağanüstü olaylar nedeniyle ekonomik sıkıntıya düşen bir devlete mali yardım verilebilir. Yani burada ekonomik sıkıntıya düşen devlet olarak kontrol dışındaki olay savaş olarak görülüyor, olağanüstü olay ve ekonomik sıkıntıya düşen aslında devlet olarak da Ukrayna görülüyor. Ve biliyorsun Avrupa Birliği Ukrayna'nın hep arkasında durmaya çalışıyor. 28 maddelik planda da destek vermeye çalışıyor ve aslında bu fonlar, AB'nin bu dondurduğu, kalıcı olarak dondurduğu fonlar gelecekte Ukrayna'nın yeniden inşa edilmesi için kullanılmak isteniyor. Bunun için bir kaynak havuzu olarak değerlendiriliyor. Ve AB diyor ki Rusya tazminat ödeyene kadar bu varlıkları yerinden oynatmayacağız. Yani aslında burada Avrupa Birliği'nin yapmaya çalıştığı şey elinde tuttuğu bir güç olan bu varlık fonlarını dondurarak Rusya'ya bir gözdağı vermek ve en azından Ukrayna'ya karşı olan savaş tazminatını ödemesine zorunlu kılmaya çalışmak. Çünkü başka türlü Rusya bir şekilde Ukrayna'ya herhangi bir taviz vermiyor. Ne ekonomik olarak ne sosyal olarak ve artık AB de muhtemelen elindeki gücü kullanmak istedi ve Rusya da bu kararı tabii ki yasa dışı olarak tanımladı. Uluslararası mahkemelere başvurulacağını açıkladı. Uluslararası mahkemelerden ne karar çıkar bilemiyorum ama küresel piyasalarda ve ulusal hukuk açısından aslında uzun süre değerlendirilmesi gereken bir konu olarak görülüyor bu. Küresel güçte büyük bir değişiklik yaratacağı düşünülüyor.
Evet, tabii tek tek kutuplu dünya, uluslararası mahkemelere de gidilse bu mahkemelerde de Rusya savaş suçlusu ilan edilecektir ve tazminat ödemeye mahkum edilecektir.
Evet.
Rusya da bu tazminatı ödemeyi reddedecektir.
Hı hı.
Tazminatı ödemeyi reddettiği için de tırnak içinde ipotek altındaki varlıkları aslında tazminat olarak kullanılacaktır.
Evet.
Dolayısıyla orada Rusya çok fazla derdini uluslararası platformlarda, yani İnsan Hakları Mahkemesi'ne mi gidecek, Lahey'e mi gidecek, nereye gidecekse bunlar.
Bugüne kadar uluslararası hukuka uygun da davranmadı zaten Rusya. Bunun da farkında.
Yani evet, orada bir çok fazla yapılabilecek bir şey yok gibi görünüyor. Zaten bu başta 100 milyar euro olarak konuşuluyordu.
Hı hı.
Şimdi bugün senin haberinde 210 milyardan bahsediliyor.
210. Hı hı.
İşte Amerika'nın planında da Ukrayna'yı yeniden yapılandırma konusunda biraz Avrupa Birliği'nin desteği, biraz Amerika'nın desteği ve Rusya'dan gelen bu fonların kullanılması vardı orayı yeniden kalkındırmak için.
Hı hı.
Anlaşılan o ki faturanın büyük bölümü
Rusya'ya kesilecek.
Rusya'ya kesilmiş gibi görünüyor. Tabii Rusya'nın çok soğukkanlı bir ülke olduğunu biliyoruz bu konularda.
Hı hı.
Kendi ülkemizde yaşananlardan da biliyoruz maalesef. Türkiye ile Rusya arasında biliyorsun zamanında bir uçak krizi olmuştu. Rus uçakları düşürülmüştü Türkiye tarafından.
Evet.
Rusya çok soğukkanlı hareket etti ama işte onlar sonra bizim dünya çapında bir takım krizlere, kriz sarmalına girmemize sebep oldu. İşte S-400'lerin alınması vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla Ruslar bu konuda soğukkanlı hareket edeceklerdir ama nasıl bir stratejiyle ilerleyecekler bu 210 milyar euroyu Avrupa'ya öylesine bırakabileceklerini açıkçası düşünmüyorum.
Nereye kadar gidebilecekler?
Ama
Bence de öyle. Büyük bir rezerv çünkü bu.
neler olacak? Evet, neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Evet, bu olayı da takip etmeye devam edeceğiz.